Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle sevdiklerinize yapabileceğiniz şöyle sürpriz oyuncak kutularından güzel böyle kendi ev yapımı bir şey yaptım. Önce içine bir adet şöyle mini cips. Markayı göstermeyeyim ben size. Reklamımız olmasın. İçine bir adet yoyo koydum. Sonra buraya e, bayağı bir çikolata, M and M, bonibon filan şöyle. En alta şunları şöyle yerleştiriyorsunuz. Hatta bunları en üstte böyle kenar süsü olarak kullanacağız. En alta tabii ki de M and M'leri, e, çakıl taşlarını, bonibonları koydum. Bu arada arkadaşlar bu böyle tatile giderken kurtarıcı olabilecek bir şey. Yanınıza alırsınız bombayı. Bunu da içine boşaltırsınız. Karışık. Güzel olur. Şunun bir havasını alayım diyeceğim de hiç uğraşmıyorum neyse. Şunu şöyle koyalım. Allah'tan büyük bir kutu da. Bunun içinden çıkanları da zaten önceki videoda gösterdik şöyle. Sonra etrafına şunları şu şekilde koyacağım ki sabit dursun. Bu da hani böyle büyük markalar yapar ya, etrafını çevirir, ortada sanki böyle çok büyükmüş gibi dursun, onun amacı. Bu arada tabii ki de hiç kaliteden ödün vermeyerek Belçika çikolatası kullanıyoruz. Yani Belçika'dan gelen çikolata arkadaşlar. Bunun aynısı bizim A yüz birde de satılıyor demeyin. Belçika'dan gelen ama Türkiye'de de olan bir şey. En sonunda şunu da şöyle dolayıp dolayıp dolayıp. Tabii ben şu anlık böyle oyuncak koyuyorum stres atma gibi için ama siz içine araba, oyuncak her şeyinizi koyabilirsiniz. Şu şekilde. Ve şuradan da parayı atıp yolluk yaparsınız. Bir de arkadaşlar açınca da böyle gözüküyor. Ha, bunun düşmesini de istemiyorsanız böyle kenarına bir yerine sıkıştırıp yapabilirsiniz. Buralarına da tabii ki de daha fazla çikolata, M and M, bonibon falan koyup daha böyle dolgun bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım.